Hamilelikte diş tedavileri ikinci trimesterde yapılması en uygundur. İlk trimester ve üçüncü trimesteri tercih etmeyiz. Bunun sebebi aslında ilk trimesterde bebeğin daha rahme tutunma aşaması olduğu için çok herhangi bir işlem yapmayı tercih etmememizdir. Eğer planlı bir hamilelik durumu varsa hamile kalmadan önce aslında bütün diş tedavilerinin bitirilmesi en çok tercih edeceğimizdir. Hamilelikte sadece acil tedavileri yapmayı tercih ediyoruz. Bunları da ikinci trimesterde yapmayı tercih ediyoruz. Üçüncü trimesteri tercih etmeme sebebimiz de hastayı yatırdığımız pozisyon sebebiyle bebekte erken doğum gelişebilmesi durumudur. Yani tamamen aslında yatış pozisyonuyla alakalı ve artık anne için çok da konforlu bir dönem değil. Diş tedavileri uzun sürebiliyor. Annenin sık tuvalete gitme ihtiyacı olabilir, başka bir şey olabilir. İlk trimesterde keza mide bulantısı olabilir ki zaten diş tedavilerinde öğürme refleksi sık karşılaştığımız bir durum. Bu sebeple en uygunu ikinci trimester olarak belirlenmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi için YouTube kanalımızı takipte kalabilirsiniz.